Profesör Şule Özsoy Boyunsuz. Ee, hocam merhaba. Merhabalar. merhabalar Şimdi, Şimdiye kadar yayına katılan bütün konuklarımız dedi ki ya hukuk mukuk artık yok bunları konuşmak gereksiz. Bu olay tamamen siyasi. Ee, bir hukukçu olarak siz de buna iştirak ediyor musunuz? Maalesef. Ama yine de şundan yanayım. Şu anda anayasa hala yürürlükte. Anayasanın maddeleri yürürlükte. Bunları hatırlatmak istiyorum. Bazı danıştay kararlarını hatırlatmak istiyorum. Uygulanmadığını ben de biliyorum. Yok ama yine de hatırlatmakta fayda var. Geriye doğru bakarsak eğer, diplomayla ilgili de çok şey söylenebilir. Bu ceza soruşturmalarıyla ilgili de ve bence kayyuma doğru giden bir yol. Bununla ilgili de çok şey söylenebilir. Ama en çok şunu söylemek istiyorum bu aşamada. Müsaade ederseniz. Tabii. Anayasanın altıncı maddesi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyor. Hiçbir kişiye, kuruma, zümreye devredilemez diyor. <laughs> gruba. Bir kişiye, bir aileye, bir gruba değil. Milletin tamamına ait. Dolayısıyla kaynağını anayasadan almayan hiçbir kullandıkları yetki geçerli olmadığı gibi bu İstanbul Üniversitesi'nin yaptığı idari işlem, biz idari işlemin beş unsuru var. <laughs> yetki, şekil, e, sebep, amaç, konu. Beşi birden sakat. Hani birisi sakat oldu mu hukuka aykırı diyoruz. Beşi birden sakat. Onun için Bunlar hep e, yaptıkları e, dayanaksız güç gösterilerinin hiçbir meşruluğu yoktur. Meşruiyet konusunda e, ben biraz önceki yayını da dinledim. Nuray Hanım'a hiç katılmıyorum. Bunların meşruluğu yapılan işlemlerin ne hukuki meşruluğu var ne de şu an sürüklemeye çalıştıkları rejimin bir meşruluğu var. Türkiye'de yüzyılı aşkın bir süredir e, yapılan her türlü iş ve işlem iktidara gelenler hep bunu millet iradesiyle meşrulaştırdılar. Şimdi neyle meşrulaştıracaklar? Yani bu tür bir rejimi e, meşrulaştırabilecekleri herhangi bir dayanak da ben doğrusu isterseniz görmüyorum. Burada ama sanki biraz biraz diye fazlasıyla biz yaptık oldu sistemi işlemiyor mu? Yani Öyle, sadece meşruldu. bu olayda değil, birçok olayda peş peşe gelen Gazetecilere yönelik, siyasetçilere yönelik, belediye başkanlarına yönelik kayyum atamalarında ve yaptılar oluyor. Ve şu anda mesela İstanbul'un daha önce iki tane pardon üç tane ilçe belediye başkanı içerideydi. Evet. Ee, bu sefer Büyükşehir Belediye Başkanı'na ek olarak iki tane e, ilçe belediye başkanı da gözaltına alındı. Ve insanlar şimdi acaba başkaları da olur mu diye düşünüyor. Yani böyle bir hale geldik. Olabilir. olabilir. Herkese her şey yapılabilir. Ama bu hukuk değil. Bu kaba bir güçtür. Salt bir güçtür bu. Yani buradaki e, devam ettirilmek istenen siyasi iktidarın meşruluğunu da kaybediyor. E, yaptığı hukuki işlemlerde hukuka uygun değil çok uzun bir süreden beri. Ve bunun da herkes farkında. Peki farkında olunca ne oluyor hocam? İşte orada siyaset giriyor devreye. Evet, hukuksuz. Evet, yargı siyasallaştı. Sonra Şimdi ee, açıkçası burada artık hukukla değil de siyaset bilimiyle bir cevap vermek isterim, Tabii. müsaade ederseniz. Hani bu tür rejimlerin gelişimini e, uzunca bir süreden takibe beri takip eden bir anayasa hukukçusu olarak şunu söylemek istiyorum. Artık Türkiye'de bir rekabetçi otoriter rejim var filan diyorduk. Otoriter de ama hani bir rekabet gerçek manada oluşuyordu zaman zaman. Bunun da artık olmadığı, içinde rekabetin bulunmadığı. Salt bir otoriter rejime doğru geçiş yapılmak isteniyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de bu tür bir rejimi meşrulaştıracak, yani kabul ettirmeniz gerekiyor. Ee, rızayı bir şekilde üretebiliyor olmanız gerekiyor. Devam ettirebilmek için. Devam ettirebilecekleri bir zemin olduğunu düşünmüyorum. Şu aşamada buna direnmek gerektiğini düşünüyorum. Direnme hakkının da anayasal doğal bir hak olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bunu hani her fırsatta kabul etmemek hukukun ne olduğunu hatırlatmak e, görevi e, var bizim gibi hukukçuların e, tam bu aşama işte çok kritik bir aşama. başka bir tarafa doğru evrilmeye çalışıyor rejim. Buradaki kritiklikte şimdi e, hatırlıyorsunuz daha önceki dönemde e, genellikle Kılıçdaroğlu'nun genel başkan olduğu dönemde, ee, bir takım itirazlar olduğu zaman insanlara şey denirdi sandığı bekleyin denirdi. Şimdi demin Nuray'ı da dinlediniz siz de Nuray diyor ki bu sefer sandık bile olmayabilir diyor. Yani burada evet. mesela muhalefet partisinin, ana muhalefet partisinin e, iktidarın iktidarı rıza göstermeyen kitleleri e, seferber edebilmesinin yolu ne olabilir? E, buna daha aktif bir şekilde direnmek gerekiyor. Şu aşamada e, mesela en e, yakın zamanda insanlar CHP üye olarak CHP'yi kriminalize etmek isteyenlere karşı yoğun bir üye girişi yapıldığı zaman bu halkın sessiz bir biçimde hayır ben burada arkasında duruyorum demesi anlamına gelir. E, 23'ünde bu e, şeyin mutlaka yapılması gerekiyor. Toplantı ve gösteri yürüyüşleri hala bir anayasal haktır. Her türlü kağıt üzerindeki hakkın her şeye rağmen kullanılmaya çalışılması gerekiyor. Belki son olarak şunu sorayım. Şimdi bu ön seçim meselesi çok ilginç ve anlaşıldığı kadarıyla iktidarın bu diploma ve gözaltı hamlelerini tetikleyen olay da o oldu. Ee, bu hafta sonu. CHP üyeleri Türkiye'nin her yerinde ön seçim için tek aday var. Ekrem İmamoğlu var. Ona e, oy vereceklerdi, verecekler. E, ve Ekrem İmamoğlu da 10 tane şehirde gitti, partililerle buluştu ve mesajlar verdi vesaire. Ve e, biliyoruz ki iktidar bu ön seçimden rahatsız olmuş e, bunları böyle hızlı yapmasında. Şimdi benim bildiğim kadarıyla bu ön seçim tamamen partinin kendi başına aldığı yani bir e, devletle bir alakası olmayan bir prosedür. Öyle değil mi? Tabii tabii. tabii. Evet. Şimdi mesela e, iktidar ya da başsavcılık ya da herhangi birisi ya da valilikler izin vermiyoruz diyebilir mi? Mesela CHP'liler değişik yerlerde gerek il binasında gerek diyelim Hı -hı. ki İstanbul'da galiba Haliç Kongre merkezinde olacakmış. Her yerde başka yerler ayarlandı e, pazar günü. Bunları mesela siyasi iktidar e, bir şekilde yargı yoluyla ya da e, mülki amirler yoluyla engelleyebilir mi? Engellemeye çalışırsa ne olur? Şimdi burada toplantı, gösteri, yürüyüşlerinin yanı sıra örgütlenme özgürlüğüyle ilgili bir durum var. Bir siyasal parti kendi içindeki kendi örgütünü bir araya topluyor. Örgütüne bir soru soruyor. Doğrudan doğruya örgütlenme özgürlüğüne müdahale etmek anlamına gelir. Hukuken yapması mümkün değil ama yapar mı? Gördüğümüz dünden bir gördüğümüz hiçbir şeyin hukuki bir dayanağı yok zaten. Yani yetkide şekilde, usulde paralellik bile uygulanmıyor. İşlemi yapan değil, yapmayanlar geri alıyorlar. 35 yıl sonra kazanılmış haklar geri alınıyor. E, kural işlem geriye yürümez, geriye yürütülüyor hem de yıllarca geriye yürütülüyor. Bir sürü danıştay kararı, AYM kararı, ahim kararı, bir sürü açık kanun, anayasa hükmü göz ardı ediliyor. Ha, bu kadar hukuksuzluğun içine e, boğulan bir rejime hukukun ne olduğunu da hatırlatmak gerekir ama aktif bir şekilde de direnmek gerekir yani ne olursa olsun CHP'nin bunu yapmaya çabalaması gerekiyor geniş protesto gösterilerinin de artık düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum son demiştim ama bir son soru daha sorayım Tabii. Ee, pazar günü Ekrem İmamoğlu'nu bir şekilde CHP adayı olarak açıklayacak ve evet. Ekrem İmamoğlu'nun önünde bir diploma engeli var çünkü Cumhurbaşkanı adayı olması için e, üniversite mezunu olması lazım. Fiilen şimdi değil ama yargı süreci devam edecek. Bir diğer yandan hukuki süreçler var. Zaten daha önceden yargılandığı davalar var. Siyasi yasak bekleniyor vesaire ve şu anda da göz altında. E, sonra ne olacağını da bilemiyoruz. Nasıl olacak? Yani mesela Ekrem İmamoğlu partisi de onu söylüyor. Bizim adayımız Ekrem İmamoğlu diyor. Bütün bunlara rağmen Ekrem İmamoğlu özgür bir şekilde ya da diyelim ki cezaevinde olsa da ki Selahattin Demirtaş örneğinde olmuştu biliyorsunuz. Hı hı. E, yarışabilecek mi? Yoksa bir şekilde e, iktidar ne yapıp ne edip yarışın. Ekrem İmamoğlu olmadan olmasını mı sağlayacak? Ne, bu hukuk ve siyaset iç içe bir soru oldu. Evet, evet, evet. Ee, şimdi herhalde bu e, idari işleme karşı, İstanbul Üniversitesi'nin yaptığı idari işleme karşı e, dava açılmayı, açmayı düşünüyorlar. Yürütmenin durdurulmasını isteyeceklerdir vesaire. Şimdi burada oluşan bu fiili hukuksuz durumu, acaba yargıçların, hakimlerin Güvenlik güçlerinin, toplumun ne kadar e, sessiz kalacağı, ne kadar seyredeceği, ne kadar seyretmeyeceği de gidişatımızı, yönümüzü belirleyecektir diye düşünüyorum. E, i̇dare mahkemelerinden bir yürütmeyi durdurma kararı gelir mi? E, gelse bile alınan bazı kararlara uyulmadığı da oluyor biliyorsunuz. Anayasa mahkemesi kararları gelir mi, olur mu? E, bu ayrı bir... E, İlerleyecek olan süreçtir. Herkesi kontrol edebileceklerini düşünmüyorum yargıdaki. Bunun dışında da öyle anlaşılıyor ki yerine geçmeyi kabul etmiyor Mansur Yavaş. Yani şu koşullar altında mümkün mertebe İmamoğlu'nun adaylığıyla devam etmek isteyecektir CHP. Ama bu tür onun sokulmadığı bir yarışa, onun desteklediği bir kişi olarak örneğin Mansur Yavaş onun mücadelesini devralmış bir kişi olarak bu örgütlü mücadeleyi devam ettirerek girebilir mi? Bu bir opsiyon mudur? Kendisi bunu yapmayacağını söyledi. Ama zannediyorum kastettiği şey e, mümkün olduğu kadar Ekrem İmamoğlu'nun adaylığının zorlanmasına destek vermek. Yani hemen ilk dakikadan onun yerini almaya çalışmak da çok uygunsuz bir hareket tabii. Ee, ama e, bunu ne kadar toplum tepki gösterecek bu da ölçülecektir Bu da herhalde belirleyici olacaktır Yargı ne kadar kabul edecek idari mahkemeler burada nasıl bir rol oynayacak AYM diğer süreçler eş zamanlı işleyecektir mutlaka Öyle anlaşılıyor ki biz bir seçim yaparız bunları da sokmayız Bunu seçmeni de çok çok sandığa gelmez diye düşünüyorlar sanırım Yine çıkartıp o sandıktan bir meşruluk devşirmeye çalışacaklar. Yani yarın öbür gün artık biz şu aşamaya geleceğiz. Haydar Aliyev öldü, yaşasın İlham Aliyev. Yani böyle bir şeye doğru götürülüyor Türkiye. Ama bu olmaz bu ülkede. Evet. Olmaz şu anda yani. siz konuşurken e, yanda e, siz göremiyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin içinden görüntüler e, yayınlıyoruz. İnsanlar sloganlar atıyorlar bakalım nasıl devam edecek hukuk <laughs> ama e, biliyorsunuz e, oğlu bugün kendisiyle yapılan an, yani eşi Direk İmamoğlu ve oğlu adını bilemiyorum şimdi oğlu ile yapılan röportajda oğlu şey dedi Ekrem İmamoğlu'nun insanlar adaletten korkuyor dedi. Yani Türkiye'de yani e, adalet gelsin bizi kurtarsından ziyade e, yani yargı artık başka bir yere doğru evrildi ya maalesef değil, Hocam bu. Çok Hocam çok oldu. sağ olun çok, çok teşekkürler.